Toplum artık siyah takım elbiselerden, erkek egemen görüntü veren sert dilden bıkmıştı. Gençlerdeki orana baktığınızda yönetimlere yansıması oranı çok düşük. Kadınlara baktığınızda siyasetteki kadın sayısı çok düşük. Emek mücadelesi bir bütündür. AKP'ye de oy veren, MHP'ye de oy veren, DEM'e de oy veren toplum. Yani biziz, hepimiziz. Kendi bünyemizde bir stratejik, dijital strateji birimi kurduk. Kim sorun yaşıyorsa biz onun yanında olacağız.
Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Bugün YouTube kanalımızda CHP Halkla İlişkiler ve Basınla İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız sevgili Burhanettin Bulut var. Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
İnşallah.
Daha da iyi olacağımızı düşünüyoruz.
Daha da iyi olacağız, evet.
Bugünkü konumuz aslında hem son seçim sonucuyla da gördüğümüz hem de gün geçtikçe anketlerde de fark ettiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir yükselişi var. Ve tabii ki burada medya ile ilişkiler, basında halkla ilişkiler çok önemli yer tutuyor. Neler yapıyoruz, nasıl başarıyı yakaladık ve neler yapacağızdan birazcık bahsedeceğiz sizlerle birlikte.
Aslında kurultayla başladı bu. Yani tek başına bugünden tariflersek eksik yapmış oluruz. İsterseniz böyle uzunca bir bugüne geleyim. Belki sorularınızın içerisinde şimdiki söyleyeceklerim vardır ama bir tarif etmiş olayım.
Çok iyi olur.
Birincisi 31 Mart seçimleri sonrası çok yüksek bir beklenti vardı. Yani o beklenti olabilecek en yüksekteydi ama olmadı. Çeşitli sebepler var. O tartışmaya girmeyelim. Artık eskidi o. Ama sonuçta o beklenti hızla aşağı düştü. Yani yükselen bir beklenti, zirvedeki bir beklentinin düşüş hasarı da daha büyük oluyor. İşte buna Genel Başkanımız duygusal kopuş diye ifade etti. Bizler mesela o dönem biz de aynı seçimlerde milletvekili olduk. Milletvekili olmanın heyecanını bile duyamadık. İnsanlar dışarı çıkmadı, evlerde kaldı. Birçok da hekimlerden neredeyse tedavi alacak pozisyona geldi. Bunları hepimiz hatırlatınca aa evet diyebiliyoruz ama unutuyoruz da aynı zamanda. Ardına bu duygusal kopuşun ardına Cumhuriyet Halk Partisi'nde tarihinde bir ilk yaşandı. Kadrolar değişti kurultayda. Kurultaydaki değişiklik sonuçta parti yönetimine yansıdı. Yani o bir değişim kurultayı ifade edebiliriz çok rahat birçok nedeniyle. Ve sonuçta oluşan yönetim, örneğin parti meclisi 43 yaşında, genç, MYK'sına baktığınızda 48 yaşında, kadını daha çok olan, yani neredeyse gölge kabine anlamında baktığında %50 kadın, %50 erkek bir yönetim oluştu. Şimdi bunları niye özellikle söylüyorum? Çünkü bir toplumsal beklenti var idi.
Toplumsal beklenti 31 Mart seçimleri sonrası umudunu yitirmiş, artık bir şey olmaz, artık bizim kaderimiz bu diye beklerken bir anda ilgiler Cumhuriyet Halk Partisi'ne çekildi. Şimdi tam o evrede seçim süreci başladı. İşte orada aslında strateji orada başlıyor. Formül şuydu aslında. Toplumun bir beklentisi var. Toplum artık siyah beyaz görüntüden, siyah takım elbiselerden, o erkek egemen görüntü veren sert dilden bıkmıştı. Birincisi o. Yani siyasetçi kendi meselelerini konuşur haldeydi. Yani aslında anayasa tartışması yaparken de kendi iktidarını devam ettirme üzerine bunun kurguluydu. Bunun içerisinde vatandaş yoktu. Ya da milliyetçilik söylemlerin içerisinde halkın duygularıyla neredeyse alay edercesine bir propaganda dili geliştirmiş olsa da o bir köpüktü ve ertesinde de ya ne oldu? Hani ya biz bu kadar laf söyledik, işte İsrail'e bu kadar laf söyledik, ama ticaret yapıyormuşuz. Bizim milliyetçiliğimiz nerede? Ya da yerlilikten bahsederken tank paleti satabiliyoruz. Bu da büyük bir kırılganlığa vesile olmuş. Tam o arada işte vatandaşın hislerine cevap veren bir yönetim ve bir iletişim dili oluştu. Bir defa halkın kendi gündemine geçtik. Aslında tüm siyaset, bunun içerisinde muhalefeti de katmıyorum. İktidar da dahil olmak üzere toplumdan kopmuştu. Toplumu duymuyordu. Cumhuriyet Halk Partisi 31 Mart seçimlerine giderken toplumu duyduğunu, onu bildiğini, onu hissettiğini ve buna dair çözümlerini ifade etti. Ve bunların hepsini de bir kolektif akılla yaptı. Yani bunu bir lider iletişimle tek başına, bunu parti içerisindeki reklam kampanyasıyla tek başına yapmadı. Bunun içerisinde değişim kadroları, 31 Mart seçimlerinin özelliğinde olan yerel aktörlerin yaptıkları 5 yıllık çalışma, onların performansı, güçlü aktörlerin olması, başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu olmak üzere güçlü aktörler, Mansur Yavaş keza, güçlü aktörlerle girilen seçimler, üzerine bilimin kullanılması, yani ona araştırma da diyebiliriz. Sonuçta bilim kullanıldı ve Genel Başkanımızın ifade ettiği anahtarlarla biz bu seçime geçtik, gittik. O anahtarlar neydi? Gençti. O anahtarlar neydi? Kadındı. Şimdi biz genç ve kadın deyince ya parti herhalde başka bir şey bilmiyor falan demeye başladı. Değil. Toplumun oransal olarak baktığınızda, gençlerdeki orana baktığınızda yönetimlere yansıması oranı çok düşük. Evet. Kadınlara baktığınızda oy veren kadınlar, sahada olan kadınlar, iş hayatında olan kadınların sayısına baktığınızda siyasetteki kadın sayısı çok düşük. Bunun arttırılması gerekiyor. Buna ilişkin çokça örnek var. Sonuçta bu kolektif akıl bize 31 Mart seçimlerdeki sonucu getirdi. Şimdi o sonuç çıktığında haliyle şöyle bir beklenti oldu.
Seçim bitti. Tamam, o köpük gitti. 31 Mart seçimleri sonrası herkes kendi oylarına geri döner diye beklendi. Evet. Aslında sorunuzun cevabı burada yatıyor. Yani burada 31 Mart seçimleri sonrası oy oranlarında anket verileri üzerinden söylüyorum. Geçtiğimiz 6 ay boyunca artarak devam etmesi seçim sonrası kurduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin iletişiminin yaptığı çalışmalarının, siyasetinin toplumda kabul gördüğünü de gösteriyor. Yani bunu sadece mevcut iktidara bir itiraz, emanet oylar ya da yerel yönetimlerdeki başarılar olarak tek başına ifade etme şansınız yok. Bunun üzerine 31 Mart sonrası Cumhuriyet Halk Partisi'nde Genel Başkan'ın özellikle çizdiği performans, Sayın Özgür Özel'in çizdiği performans, stratejiler, siyaset dilimizin toplumda kabul gördüğünü gösteriyor. Neydi orada öne çıkanlar? Bir tanesi normalleşme. Şimdi normalleşme deyince ya siz ne yapıyorsunuz? İktidara can suyu mu veriyorsunuz diye itirazlar geldi. Bunlarla normalleşme yapılır mı diye geldi. Ya biz o tarihte Tayyip Erdoğan'la bir uzlaşmaya, bir normalleşmeye gitmedik. Ülkenin bir normalleşmeye ihtiyacı vardı, onu dile getirdik. Türkiye'de kötülükler normalleşmişti. Yani kötülüklerin normal hale geldiği, o algının oluştuğu yerde en büyük tehlike oluşmuş demektir. Evet. Toplum kabule döner. Yani bir kabul toplumuna, rıza toplumuna döner. Türkiye'de en büyük meselelerden bir tanesi o bence. Rıza toplumu oluşmuş durumda. Ya ne yapalım? Bu kadar. Bu iktidar değişmez. İşte sen Cumhurbaşkanı laf söylesen hapise girersin. Bir haksızlık olursa işte AKP taraftarı değilsen başına bela gelir. Bu fakirlik bize kader. Daha fazlasını talep edebilen, yani o hakların olduğu fikriyatı unutulmuş durumda. Çünkü 22 yılda böyle bir toplum oluşturmuş. Fenalıklar normalleştiği, anormallerin normalleştiği bir dönemde en büyük ihtiyaç her şeyin daha normal hale gelmesi. Ve bu da toplum için, toplumun isteği doğrultusunda, yani daha doğrusu toplumun buna ihtiyacı olduğu noktadaydı. Ama tüm bunlar yapılırken mücadele de devam etti. Seçimler sonrası özellikle tematik mitinglerde baktığınızda tarihinde en fazla miting yapılan dönem oldu. Evet. Seçim harici. Hiçbir noktada geriye adım atılmadı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi sokakta da vardı, mecliste de vardı, tüm müzakere alanlarında oldu ve bugün gelinen nokta itibariyle anketlerde hala birinci partiyiz ve aradaki fark da artarak devam ediyor.
Şimdi burada söylediklerinizden birkaç tane not çıkarttım aslında. Ben bunlardan bir tanesi tabii toplum ya da işte medya bir sihirli değnek arıyor. İşte gençler geldi ya da kadınlar belediye başkanı oldu, her şey çözüldü. Ya da şu olsun her şey değişsin. Az önce söylediniz, kolektif bir mücadele var burada ve çok yönlü bir çalışma aslında bu. Sadece tek noktaya bakarak anlaşılabilecek bir şey değil.
Bir de tabii farklı açılardan halkı dinleyip onları özümseyip onların derdini dile getirmeye başlayınca toplumun da önemli kesim, farklı kesimlerinden bir yol açılıyor ve onlar da sesini çıkartmaya başlıyor. Onlar da hakkı olanı almaya başlıyorlar aslında.
Evet.
Ve böylece halkla daha bütünleşen, aynı dili konuşabilen, zaten dertlerimiz ortak. Yani kime oy verirse insanların çoğunun derdi ortak. Ama bunun görüldüğü bir ve bunu gösteren bir siyasi partiye dönüşüyoruz. Bu bir güzel bir iletişim stratejisiydi aslında. Başka farkı yaratanlar ne oldu sizce bu dönem içerisinde? Yani özellikle dilde şunu değiştirdik. Mesela işte biraz daha yumuşak bir siyasi ortamdan bahsediyoruz. Aslında bu turnusol kağıdı gibi oluyor. Kimin normalleşmeyi isteyip kimin istemediğiyle ilgili. Bunun gibi başka ne tür iletişim yöntemleri uyguladık biz? Biraz daha iyi anlaşılması açısından söylüyorum.
Ya bir defa şu cümleye olabildiğince itiraz ediyorum. Bir yumuşama evresi olmadı hiç. Yani bize Cumhuriyet Halk Partisi'nin 31 Mart seçimleri sonrası hangi konuda geri adım attığına dair bir tane örnek gösteremezler. Yani hayvan hakları mücadelesinde verdiğimiz tavır ortada, Gezi davasında verdiğimiz mücadele ortada, emekli haklarına ilişkin verdiğimiz mücadele ortada. Burada değişen şey şu, şöyle bir algılama vardı. Örneğin emekli şu anda 12.500 lira aylık alıyor, değil mi? Açlık sınırının neredeyse yarısı. Bu rakamlarla yaşamaları mümkün değil. Hangi emekli olursa olsun kahveye gidemez, markete gidemez. Hayatını, bir aylık yaşamını bir haftada tamamlamak durumunda o maaşlarla. Şimdi böylesi bir iklimde sen sadece Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden, sana oy verenler üzerinden bir siyaset geliştirmeye kalktığında şöyle bir algı oluşuyor. Ya 12.500 lira, evet, bir haksızlık var. Ama ben onu sadece kendi taraftarlarım ya da kendi seçmenim üzerinden değerlendiriyorum. Böyle bir şey olmaz. Aslında en önemli değişiklik, ya bu 12.500 lirayı alan, AKP'ye de oy veren, MHP'ye de oy veren, DEM'e de oy veren toplum. Yani biziz, hepimiziz. İşte orada eski dille sınıfsal mücadele, yeni ifadeyle kim sorun yaşıyorsa biz onun yanında olacağız politikasından kaynaklı. Yani demin de söyledim, biz sorunları duyuyoruz ve bu sorunları dile getirmeye çalışıyoruz ve buna ilişkin de çözüm öneriyoruz. Örneğin fındığa gittik. Fındıkta aldığı fındık bölgesinde, fındık üreticilerinin olduğu bölgedeki oy oranlarımız belli. Çayda oy oranlarımız belli. Biz ayrım yapmadık. Emekli mitinginde gördünüz o fotoğraflardan ortaya çıktığı şekliyle tüm Türkiye'deki emekliler o emekli mitingine geldi. Bu çok kıymetli. Ya da Kocaeli'de emek mitingine geldi. Bu çok, tüm sendikalar geldi. Bu çok kıymetli. Bugüne kadar o kadar çok şey ayrışmış ki emekçiler bile ayrışmıştı. Ya emek mücadelesi bir bütündür. Emek mücadelesini bir başka siyasi düzlemden alma şansın yok. Bir hak elde edilecekse o hakkın içine tüm partiler giriyor. Buradaki asıl mesele şu: o fındık mitingiyle, çay mitingiyle yaptığımız aslında duvar deliyoruz.
Evet.
İki mahalle var. İki mahalle çok kalın duvarlarla kendini kapatmış durumda. Televizyonları ayrı, yaşam şekilleri ayrı, gittikleri market ayrı, gittikleri mağazalar ayrı. Ama bu iki mahalle aslında birbirinden farklı değil. Oradaki emek sorunuyla buradaki emek sorunu arasında hiçbir fark yok. Buradaki beslenme sorunuyla buradaki beslenme sorunu arasında fark yok. Türkiye geri çağa dönmüş durumda. Türkiye'de hem barınma sorunu hem de yani geçim sorununu aşmış durumda. Hem de bir besin sorunu yaşanıyor.
Tabii daha temel ihtiyaçlara kadar indi aslında bu yani.
Temel ihtiyaçlara ulaşamaz.
En dibe kadar indi aslında.
Şimdi bu iki duvar böylelikle birbirine ışık geçirmeye başladı. Örneğin Cumhurbaşkanı'nın genel merkezimizi ziyareti ya da bizim ziyaretimiz. Burada tüm televizyon kanalları, o havuz medyası dediğimiz kanal çekim yaptı. Yani herhalde genel merkezin önündeki kamera sayısı Türkiye'de var olan tüm televizyon, tüm yayıncıların, hatta yurt dışında yayıncıların olduğu bir kanala döndü. İşte bu o duvarlar arasında bir ışık açmaktır. Biz en azından onu becerdiğimizi düşünüyorum.
Tam burada aslında bu duvarı inatla oluşturmaya çalışan, kimisinin ana akım medya dediği ama kıymeti kendinden menkul, hani izlenirliği, etkisinin ne olduğu çok da soru işareti olan bir medya grubu var. Ve uzun zamandır biz bunda yer almakta çok zorlanıyorduk. Ondan sonra biraz da bu duvar işte örülsün diye aslında belki de bu bir stratejiydi. Fakat son zamanlarda bunun o beklendiği kadar etkisinin olmadığı gözüktü belki de. Yani başka bir yol bulundu. İşte biraz sosyal medyadan, ondan sonra biraz daha farklı teknikler kullanarak neler yaptık, neler yapmaya devam edeceğiz?
Şöyle aslında buna özel bir çalışma olmadı. Yani o medyaya girelim gibi bir çalışma olmadı. Ama sonuçta normalleşmede Cumhurbaşkanı eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezini ziyaret edebiliyorsa işte havuz medyasından bazı arkadaşlarımız artık biz de yayın yapabiliriz. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi'nin salı grup toplantısını genel başkanı verebiliriz cesaretini aldı. Demin de ifade ettim. Bunların hepsi aslında normal olması gereken. Ben niye havuz medyasında bir haberim çıkmasın? Ama sonuçta bunu bile isteye yapıyorlar. Yani bu bir bilinçli hareket. Yani organize bir kötülük var. Bu organize kötülüğün sebebi bu ayrışmalardan bunların faydalanıyor olması.
Evet.
Yani iktidar, iktidarını devam ettirmenin yolu olarak bu ayrışmayı, sınıfsal mücadeleyi daha da derinleştirme olarak görüyor. Hayvan hakları meselesinde de öyle. Ya akıl var, mantık var. Sokak hayvanlarına ilişkin bir sorun var. Biz itiraz etmedik. İlk gün bile dedik ki evet böyle bir sorun var. Çocuklar okula giderken kendilerini endişeli hissediyor. İşçi sabah erken saatinde hava kararmadan, aydınlanmadan yürüyerek gittiğinde sokak hayvanlarının saldırısına maruz kalabiliyor. Tamam, bu sorunu çözmek gerekiyor dedik. Ve bu konuda da önerilerde de bulunduk. Hatta geçmiş dönemde meclis bir raporu olduğunu, bu raporla tüm sorunların çözülebileceğini ifade ettik. Ama inatla, ısrarla, saatlerce sabaha kadar meclisi çalıştırarak bu yasayı çıkarttılar. Çıkan yasa ne?
Tüm hayvanların, sahipsiz olan hayvanların barınağa alınması. Barınak kapasitem buna uygun değil. 4 milyon sokak hayvanı olduğu hesaplanıyor. 115 bin senin barınağın var. Demek ki bu yapılabilecek bir şey değil. Tüm hayvanları kısırlaştıralım deseniz 2 yıl 3 yıl geçiyor. Barınağı olmayan ilçe belediyelerimiz var. Veterinerlerimiz yok. İstihdam edilmemiş. Dışarıda çok veteriner var ama alınmamış. Tüm bu kadar hazırlıksız, bu kadar sert, toplumun %85'inin karşı çıktığı böyle bir şey niye arzu etti? Tek hedef vardı burada. Yine kendi seçmenini konsolide etmek ve toplumu ayrıştırmak.
Diğer yandan da sosyal medya var aslında. Dijital medya çalışmaları var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gittikçe daha çok ilgi çeken bir takım dijital medya çalışmaları oluyor son zamanlarda ve bu daha geliştirilecek gibi duruyor. Dijital medya ile ilgili ne tür planlarımız var? Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelecekteki stratejisi nedir bu konuda?
Ya biliyorsunuz bu alan bir okyanus. Olabildiğince geniş olanakları da var. Her şey yapabilirsiniz. Ulaşacağınız nüfus sayısı çok fazla ve her gün biraz daha artıyor. Burada bizim yaptığımız bir defa geçmiş döneme baktığımızda yapılan çalışmalar çok uzun vadeli olmamış. Biz daha uzun vadeli bir yapılanma içerisine girmek için kendi bünyemizde bir dijital strateji birimi kurduk. Evet. Şu anda partinin paylaşılan tüm videoları Cumhuriyet Halk Partisi'nin o biriminden çıkıyor. Yani bizim personelimiz onları hazırlıyor. Sonuçta biz o günkü siyasi konjonktör içerisinde verilen siyasi briefler neticesinde bu paylaşımlar yapıyor. Aslında buradaki temel strateji doğru bir paylaşım yapmak. İşte düşünün, Salı günü Genel Başkanımız grup toplantısını yapıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin politikalarını anlatıyor. O arada onu besleyen bir dijital paylaşım olması gerekiyor. Orada bir istikrar ve düzen gerekiyor. Onu yerine getirmeye çalışıyoruz. Ama meseleyi de şöyle görmüyoruz. Tüm siyasi çalışmalar sosyal medya üzerinden paylaşılır. Ya da bu işi daha magazinel, daha görünür hale getirmek de değil. İçerisinde mesajı olan, içerisinde hem toplumun sorunlarını ifade eden, mesaj veren, hem de bu paylaşımları arttıracak yöntemler bulmaya çalışıyoruz. Yani bir tarafıyla basında yer almaya çalışıyoruz, yazılı görsel basında, bir tarafıyla sosyal medyada. Tüm bunları bir bütünleşik bir halde götürmeye çalışıyoruz.
Güzel. Güzel de bir örgütlenme var aslında sosyal medya üzerinden. Özellikle gençler çok rahat örgütlenebiliyorlar ve dertlerini daha iyi anlatabiliyorlar. Her ne kadar farklı sosyal medya ortamları zaman zaman kapatılsa ya da kısıtlansa bile mutlaka bir yolu bulunuyor.
Evet.
Artık yıl olmuş 2024, kimse yasaklamanın mümkünatı yok açıkçası.
Evet, hatta yasaklar daha da Depreştiriyor. Ama şunu ifade edeyim, belki de bulunduğum görev itibariyle söylüyorum. Çok istenilen durumda da değil, onu söyleyeyim. Tepkiler var ama tepkiler çok dağınık. O dağınıklıkta bir bütünleşik sese çıkmıyor. Bu bir senfoni gibi düşünün. Herkes farklı bir şey çalarsa, herkes farklı notadan paylaşırsa, çalarsa o bir müziğe değil gürültüye dönüyor. Bazen o sorunumuz çok daha net ortaya çıkıyor. Bir mesele konusu, bir meselede çok farklı söylemler olabiliyor ama biz bunu toparlayana kadar canımız çıkıyor. Şimdi toplumsal duyarlılıklar var, hassasiyetler var ya da beklentiler var. Onu bütünleşik bir hale getirmek gerekiyor. Bu konuda da çalışıyoruz. İşte ortak çalışmalarla umarım onu da bir düzene getiririz.
Çok teşekkür ederiz samimi açıklamalarınız için. YouTube kanalımıza konuk olduğunuz için. İnanıyoruz ki önümüzdeki dönemde çok daha keyifli, daha etkileşimli, genç arkadaşların da daha çok katılabileceği ortamlarda hem partimiz hem de kanalımız yine halkımıza buluşacak. Biz çok teşekkür ederiz tekrardan bütün çabalarınız ve çalışmalarınız için.
Eyvallah, çok teşekkürler.
Yeni yayınlarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.